Kızlar okul vakti. Kızlar okul vakti. Herkes gelsin. Okul vakti. Okula gidiyoruz hadi. İşte okul. Evet kızlar, okul zamanı. Şimdi. Şimdi. Şimdi oynayayım ben. Okul zamanı, okul zamanı.
Okul zamanı, okul zamanı. Okulu çok severim.
Merhaba Fluttershy.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba Prenses Celestia.
Merhaba.
Ben çok süslüyüm. Okul zamanı. Okulu çok seviyorum. Merhaba Rarity.
Merhaba.
Merhaba. Ve işte büyük an geldi. Merhaba çocuklar. Hmm. İşte büyük an. Du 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 da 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 du da da. İşte herkes geldi. Öncelikle prenses, kraliçe yani. Ve Rarity. Prenses Celestia.
Evet.
Ve e, merhaba Prenses Celestia.
Merhaba.
Ve Fluttershy. Ve Prenses Celestia. Evet.
Şimdi de derse başlıyoruz. Derse başlıyoruz. Evet. <clears throat> Şimdi. Şimdi. Şimdi de tahtada yazdık. Yazdığı şeyleri yazın. Tahta. Evet, tahta. Tahta. Evet, şimdi yazmaya başlayın. Yazdınız. Şimdi de teneffüse çıkabilirsiniz.
Yaşasın. Yaşasın.
Hadi Rarity. Hadi prenses.
Hadi. Teneffüs var.
Hadi çıkın. Sen onları da çıkart.
Gel bakalım. Çıkartıyoruz. Rarity, önce seni. Gel bakalım. Sonra seni prenses.
Yo yo, beni çıkarmayın lütfen.
Elimizi koyayım. Tamam. Şimdi teneffüse gidebiliriz. Teneffüs.
Oynayın hadi oynayın.
Teneffüs var, teneffüs var. Teneffüs var, teneffüs var. Teneffüs var, teneffüs var. Biz üçümüz, üçümüz birlikte, üçümüz birlikte, üçümüz, üçümüz, üçümüz de birlikte. La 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 la.
Uçalım, uçalım, uçalım. Uçalım, uçalım, uçalım. Uçalım, uçalım.
Neredeyse hadi.
Uçalım.
Ortasından sen sen kaçırmadın. Şimdi.
Teneffüs bitti çocuklar, teneffüs bitti.
Ah! Evet. Önce ben miydim?
Hadi lütfen yerlerinize geçin.
Ah. Önce ben.
Heh, böyle. Bu böyle. Bu böyle.
Evet. Şimdi ezberlettirdiğim şeyleri okuyun bakalım. Önce kim okumak ister?
Ben.
Oku bakalım.
Neydi o?
Evet. Prenses Celestia unutmuş. Şimdi Revita okuyor. Ben okulumu severim. Ben öğretmenimi severim. Okulumu çok severim. Daima da okul seveceğim. Okulda okulda bir sürü şey öğreniyoruz. Okulu çok seviyorum. Yaşasın okul. Alkışlayın lütfen. Evet. Şimdi de tahtadaki şeyleri yazın. Ta ta. Ta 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 ta. Do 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 do. Da la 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 la. Da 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 ta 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 du du du.
Sevgili prenses. Sevgili prenses Celeste.
Evet. Şimdi de resim dersi. Herkes resim yapabilir.
Yaşasın. Biraz şöyle geriye çekilelim. Şöyle, şöyle.
Bitti.
Tamam.
Bugün okulda başarılı olmayı öğrendik. Bu video için çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Woo!
Hoşçakalın. Wow.